Elifceemek Elişi kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizinle bu suplanın yapılışını paylaşacağım. Suplamız şu şekilde. Buyurun başlayalım. Evet arkadaşlar, ben yine ön hazırlık olarak ortasını ördüm. Ee, siz istediğiniz büyüklükte örebilirsiniz. Ben biraz bunu küçük öreceğim. Ee, yine sayılar birebir denk gelecek. Model üç ve üçün katlarından oluşuyor. Üst sıraya kaydırma yaparak geçtim. on tane zincir çekelim buraya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Tığımıza dolayıp bir, iki, üçüncü zincirin içine üçlü trabzan yapalım. Yine tığımıza dolayıp bir sonraki zincirin içine aynı şekilde üçlü trabzan yapalım. Geriye doğru gidelim arkadaşlar bu şekilde. Her zincirin içine bir tane üçlü trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve son olarak sekiz. Şu şekilde. Tığımıza bir tane dolayıp bir, iki, üçüncü zincirin içine bir tane üçlü trabzan yapalım. Geriye dönelim. İlk şuraya batıp buradan kaydırma yapalım geriye doğru. Bir kaydırma, iki, üç, dört, beş. beş tane kaydırma yaptık. üç tane zincir çekelim. Tekrar önünü çevirelim arkadaşlar. Yine tığımıza dolayıp son zinciri yapmış olduğumuz yuvanın içine bir tane üçlü trabzan yapalım yine. Bir önündekine, iki, sonra diğerine üç, dört ve beş.
Evet arkadaşlar, şu şekilde üç tane de bu yuvanın içine yapalım üçlü trabzan. Evet, şu şekilde. Yine tığımıza bir tane dolayıp bir, iki, üçüncü trabzanın üzerine üçlü trabzan yapalım. Arkasını çevirip hemen buradan yine kaydırma yaparak beş tane yapalım. İkinci kaydırma, üç, dört, beş. üç tane zincir. bir, iki, üç. Tekrar çevirelim önünü. Evet arkadaşlar, şu şekilde sıramızın sonuna kadar gelelim. Evet arkadaşlar, sıramızın sonuna kadar geldik. Şu şekilde burayı birleştireceğiz şimdi. bir, iki, üç tane trabzanı bırakıp dördüncü trabzanın üzerinden şu şekilde ipliğimizi, iki tane ipliğimizin üzerine tığımızı geçirelim. Şu yapmış olduğumuz, bırakmış olduğumuz ikili ipimizin ucunu alalım. Şu şekilde. Bunu arkadan, şuradan arkadaşlar ipliğimizi arkaya alalım. Bir tane zincir çekelim buraya. Yine aynı şekilde diğer önündeki ipten şu şekilde ipliğimizi alalım öne. Arkaya alalım ipliğimizi. Bir tane zincir çekelim. İpliğimizin ucunu biraz uzatalım. Yine şuradan ipliğimizi batırıp öne alalım. Tekrar aynı şekilde arkaya alıp bir tane zincir çekelim. Yine ikili ipten öne alıp bu sefer arkaya çıkaralım ipliğimizin ucunu. Bir tane zincir çekelim. Evet arkadaşlar, yine şuradan alalım.
Arkaya alalım. Bir tane zincir çekelim. Son kez şu yapmış olduğumuz üç tane zincirin dibindeki zincirden alıp son kez arkaya alalım ipliğimizin ucunu. Bir tane zincir çekelim. Bu şekilde birleştirmiş olalım arkadaşlar. Muntazam bir birleştirme oldu. Belli bile değil. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma ücretsiz abone olarak destek olabilirsiniz arkadaşlar. Sağlıkla kalın.